Ramazan ayına girmeden önce bu videoyu izlemelisiniz. Ramazan ayındaki görevlerimiz neler olmalı? Ramazan ayına manevi olarak nasıl hazırlanmalıyız? Ramazan ayı ümmetin en şerefli ayıdır. Ramazan-ı Şerif ayı on bir ayın sultanıdır. Ramazan-ı Şerif ülkemizde ve tüm İslam dünyasında bambaşka geçer. Pide kuyrukları, sokak iftarlarımız, sahurlarımız ve dine olan yönelmemiz ile aslında huzur dolu bir ay bizleri bekliyor. Ramazan ayı sadece oruç ayı değildir. Oruçla beraber, Oruçla beraber sakinleşen, sakinleşen nefsimiz, bağlanan şeytanlar, şeytanlar bizi, bizi Rabbimize bir adım daha yaklaştırmak için birer vesile olacak.
Oruçla beraber sakinleşen nefsimiz, bağlanan şeytanlar Rabbimize bir adım daha yaklaştırmak için birer vesile.
Vesile olacak. Oruçla beraber dünyadaki tüm mazlum ve karnını doyuramayan insanlığı anlamak için de bir tefekkür vesilesidir. Sadece Ramazan ayı içerisinde değil, her zaman Allah'a yakışan kullarından olmak için çalışmalı ve bunun için gayret göstermeliyiz. İyilik yapmalı, etrafımızdaki zor durumdaki kardeşlerimize el uzatmalı ve onları elimizden geldiğince dardan çıkarmalıyız. İnfak şüphesiz ki Müslümanlığın güzel bir hasletidir. Unutmamalıyız ki Türkiye olarak ülkemizde insani yardım faaliyetleri dünya çapında bir numara olduğunu her zaman kanıtlamıştır. Bu ne kadar güzel bir infaktır, ne kadar özel bir paylaşma örneğidir. Rabbimize şükürler olsun. Ramazan ayına girerken kendimizi hem bedenen hem de ruhen hazırlamamız çok önemlidir. Ramazan ayı bizler için doğru yolu gösteren, iyiyi ve kötüyü ayırt etmek için bizlere çokça zaman tanıyan çok özel bir aydır. Ramazan ayının bir diğer önemi de sosyal olarak da toplum olarak da yardımlaşma içerisinde girmiş olmamızdır. Bizleri bir arada tutan, komşularımızdan tutun da tanımadığımız insanlara bile kapılarımızı açtıran özel bir aydır. Ramazan-ı Şerif ayına girerken fitre ve zekat gibi görevlerimizi layığı ile yerine getirmeli ve kimseyi de incitmeden, asla mahcup etmeden infak vazifemizi yapmalıyız. Ramazan-ı Şerif tanımadığımız gönüllere girmemizi sağlayacaktır. İyiliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu, yardımlaşmanın önemini ve yardımlaşarak aslında her sorunumuzun önüne geçebileceğimizi bizlere gösterecektir. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayına girerken mübarek ayın getirmiş olduğu huzurla küskünlüklerin bitmesini, dargınlıkların son bulmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.